Selamlar dostlar. Bugün Netflix mobil oyunlarını konuşacağız. Çok güzel yapımlar duyurdular. Onlara değineceğiz ve yayınlanan en son oyunlarına bakacağız. Bu sefer Netflix güzel işler ortaya koyabilir. Ama şu oyunlarını yayınladıktan sonra sorunlarını çözme olayını biraz hızlandırması lazım. Ama tahminlerim doğru çıkarsa Netflix aldığı oyun şirketleriyle daha büyük yapımları oyuncularının beğenisine sunacak. İlk olarak dikkatimi çeken 7 oyundan başlayalım. İlk oyunumuz Shadow and Bone Destinies. Son zamanlarda Netflix'te izlediğim en iyi dizilerden biri Gölge ve Kemik'ti. Ve bu dizinin oyununun çıkacağını duymak çok güzel bir şey. Hikayesi, oyuncuları ve fantastik yapısı beni bayağı sardı. Oyunu Alman firma Chimera geliştirecek ve rol yapma türünde olacak. Söylenene göre dizideki kahramanları kontrol edebileceğiz ve Grishaverse dünyasında gezebilecekmişiz. Ve verdiğimiz kararlar oyunun gidişatını da değiştirecekmiş. Miş diyorum çünkü ortada bir oynanış veya henüz bir trailer yok. Ve Türk mobil oyuncuları baya heyecanlandıracak oyun La Casa de Papel Money Heist. Netflix'in popüler yapımlarından biri olan La Casa de Papel için Kolombiyalı firma Killasoft tarafından geliştirilecek yapımda Monaco'daki bir milyarderin kumarhanesini soyacağız. Yayınlanan 22 saniyelik trailer videosunda oyunun kartun tasarımda olduğunu görüyoruz ve sadece karar verme oyunu değil, oynanabilir içeriğinin de olduğunu görebilirsiniz. Bu 10 numara çünkü sadece karar verme ve seçim oyunlarını hiç sevmem. Beni heyecanlandıran bir diğer yapım da Lucky Luna. Kanadalı geliştirici Snowman tarafından yapılacak oyun görsel ve müziksel anlamda bir şölen sunacak gibi duruyor. Piksel oyunda görsel şölen mi olur demeyin. Bal gibi de olur dostlar. Trailer'a kabaca göz attığımız zaman dikey oynanan bir oyun olacak gibi duruyor. Ve platform bulmaca türünde hiçbir konuşmanın olmadığı Gris tarzı oyunları hep sevmişimdir. Yüksek ihtimal Lucky Luna da favorilerim arasına girecek. Dördüncü oyunumuz Desta ise hikaye odaklı bir dram yapımı olacak. Oyunun içerisinde farklı bir top oyunu bulunuyor ve bu oyun ile trajik aile olaylarını ve bozuk ilişkilerin üstesinden gelmeye çalışacağız. Birleşik Krallık merkezli Ustwo Games tarafından geliştirilen oyun yüksek ihtimal bu yıl içinde çıkacak. Bu tarz oyunları tamamen Türkçe oynayacak olmak en azından oyun kadar beni heyecanlandırıyor. Beşinci oyunumuz Terra Nil ise internette gameplay videoları dolaşan ve iklim krizine odaklanan bir oyun. Steam versiyonu olacak ve yüksek ihtimal mobil içinde gelecek. Güney Afrika merkezli Free Lives tarafından geliştiriliyor. Kurak bir araziyi dengeleri koruyarak yaşayan bir alana dönüştürmemiz gerekiyor. En azından anladığım kadarıyla en büyük amacımız bu. Altıncı oyunumuz Regi Ancient Epic hem görsel olarak hem de oynanış dinamikleri olarak oldukça iyi bir oyun. Şu an aktif olarak Steam versiyonu satın alınıp oynanabiliyor. Yüksek ihtimal Netflix bünyesine geçince aboneliği olan herkes ücret ödemeden sahip olabilecek ve aynı şekilde mobilde port edilecek. Hindistan merkezli Nodding Cat firması tarafından geliştirildi ve tahmin edebileceğiniz gibi Hindistan kültüründen esintiler bol bol var. Aksiyon RPG olarak değerlendirirsek bile yüksek bütçeli oyunlar kadar kaliteli olduğunu söyleyebiliriz.
Sabırsızlandığım yapımlardan biri ama yüksek ihtimal gelmesi 2023'ü bulabilir. 7. oyunumuz Spiritfarer hem konusu hem de tasarımı ile muazzam bir yapım. 2020 yılının en iyi oyunlarından biriydi ve mobilden Türkçe olarak oynayabilmek çok iyi olacak. Aktif olarak Steam'de satılıyor ve Kanadalı firma Thunder Lotus Games tarafından geliştirildi. Spiritfarer'da ölülerin kayıkçısıyız. Evet, yanlış duymadınız. Bir nevi ruhlarını teslim edenlere eşlik ediyoruz. Hatta götürüyoruz. Bunu yapmak için bir kayık inşa etmemiz lazım. Genel itibariyle bir simülasyon oyunu olduğu için zengin hikayenin yanı sıra inşa etme ve toplama gibi farklı oynanış dinamikleri de var. Atmosferik tasarımı, güzel müzikleri ve macera dolu yapısı ile şu an bile Steam'de son derece olumlu değerlendirmeye sahip. Benim dikkatimi çeken ve beklediğim oyunlar bu şekilde dostlar. Yani gerçekten en son Netflix oyunlarına baktığımız zaman bir iki tane oyun haricinde geriye kalan oyunların hepsi çok basit yapımlar. Bu 7 oyun bence platformun oyun kalitesini bir anda arşa çıkarıyor. Bir de dikkatimi çekmeyen 5 tane daha oyun var. Belki onlar sizin hoşunuza gider. İlk olarak The Queen's Gambit'ten konuşalım. Aslında büyük bir yapım, dizide baya ses getirmişti. Ama satranç ve diziyle pek ilgim olmadığı için benim ilgimi çekmedi. Hikaye odaklı oynanışın yanında online maçlar yapma imkanı da sunulacak dostlar. Hatta satrancı öğrenmek isteyenler için de detaylı bir öğretici modu da bulunacak. Satranç tahtası ve özellikle taşların da tasarımlarını değiştirebilmek güzel duruyor. Ama dediğim gibi hastası oynar, olmayan ne oyunmuş be diye bakar. Bir de Too Hot to Handle'ın oyunu gelecek ama 2023 yılında henüz bir gameplay videosu da yok. İlgimi çekmiyor ama gameplay trailer izleyince işler değişebilir. Üçüncü oyunumuz Pompey'de şu an Netflix'te yer alan arcade oyunlar gibi. Burada da amacınız zıplayarak en yükseğe ulaşmak ve topladığınız yiyeceklerle altımızdan gelen canavarı beslemek. Tabi zorlayıcı engeller var ve yükseldikçe oynanış daha da zorlaşıyor. Japonya merkezli Orijo Fumoto isimli firma tarafından geliştirildi. Ben bu videoyu yayınlayasıya belki çıkmış bile olabilir. Dördüncü oyunumuz Reign ise bir aralar çok popüler olan bir seçim türünün Çin mitolojisini anlatan versiyonu. Çok fazla oynadık, artık sarmıyor bu tür. Beşinci oyunumuz Wild Things Animal Adventures'ta eşleştirme oyunu. Eşleştirmeler yaparak hayvanları kurtarmaya çalışıyoruz. Yani bu oyunun benim ilgimi çekme ihtimali zaten hiç yok. İlgimi çekmeyen oyunlar da bunlar dostlar. Sizin sevdikleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de şu an yayınlanmış olup sevdiğim iki yapım var. Hemen onlardan da bahsedeceğim. İlk olarak Moonlighter, hem hikayesini hem de oynanış dinamiklerini sevdiğim bir oyun. Gündüzleri oyunda bir esnafken geceleri zindanları kolaçan eden bir savaşçıyı kontrol ediyoruz. Oyundaki ana karakterimiz Will her ne kadar esnaf olsa da içten içe kahraman olmak isteyen birisi ve oyun roguelite dinamikleri barındıran bir aksiyon RPG. Herkese de tavsiye ederim, Steam versiyonunda bulunuyor.
İkinci beğendiğim oyun da Townsmen A Kingdom Rebuilt. Küçük bir ortaçağ kasabasından büyük bir metropole dönüştürmek için uğraştığımız iyi bir simülasyon yapımı. Basit eğlence olarak tanımlanabilir ve tasarımını yine çok beğendim. Steam versiyonu da var ve tabii ki mobil versiyonu tamamen Türkçe. Tam bir strateji oyunu gibi olmasa da biraz da düşünmeniz lazım. Çünkü her zaman huzurlu geçen dakikalar olmuyor. Bazen saldırıya uğrayabiliyorsunuz. Güzel bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Bu sefer Netflix beni mutlu edecek gibi duruyor. Aynı standart arcade oyunlar gelmeye devam etseydi kafayı yerdim. Koskoca firma adam akıllı oyunlar getirmiyor. Neyse ki artık gelecek. Gördüğünüz gibi sizin favorileriniz hangileri? Lütfen yorumlara yazın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.